Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Alpler'deyiz. Kurduk masamızı. Şimdi ben yola devam edeceğim. Arkadaşları salacağım. Manzara bu şekilde. Ve burada da bizim tırımız var. Scania'mız. Şöyle geçelim. Manzara çok iyi be. Bizim Alanya taraftaki Toroslara benziyor. Şöyle faça bir Scania'mız var. Kaptan yazılı. Bakalım neymiş burası. Evet. Alp Dağları diyor. Evet, yolcumuza başlayalım artık. Hadi hadi bismillah. Allah. Şöyle bir marşımıza basalım. Evet, havaları bitmiş. Şöyle hava basalım biraz. Arabamız bu şekilde. Evet, havamız dolmuş. Şarkımızı da açalım. Şöyle bakalım.
De gülsünler bu perişan.
Artık kelimeler yetersiz, anlamı yok.
Bakacağım radyo efkar'a tekrardan. Baba radyo çalışıyor mu bakayım. Yapma işte bunu ya babana ya.
Garanti B B V A Sanal Pos'la size her yer dükkan.
Tamam, efkarda. Tam aramıza bakalım. Radyo efkardan devam.
Şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana Olan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz.
Bu şarkıyla da gece sürülür be.
Efkar.
Her yerim ellerini arıyor. Ah bedenim sensizliğin hesabını soruyor. Dokundun her yerim ellerini arıyor. Ah bedenim sensizliğin
Garanti B B V A Sanal Post'la size her yer dükkan. İşinizi internete taşımak için.
uğruna yaptıklarım hep senin uğruna. Yeter sevgilim gel artık bana, her şey senin uğruna. Senin uğruna, senin uğruna yaptıklarım hep senin uğruna. Yeter sevgilim gel artık bana, her şey senin uğruna. Senin uğruna, senin uğruna yaptıklarım hep senin uğruna. Yeter sevgilim gel artık bana.
Evet, bugün ikinci saatimizin açılış Şarkısı Sinan Özen'e aitti. Şöyle bir doksanlı yıllara gittik. Oralarda dolaşalım birkaç şarkılık. Sonrasında Babalar Resitali'yle yolculuğumuz devam edecek. Sevgili kralcılar, varsa radyolarını yeni açan kralcılarımız, yeni saat olması münasebetiyle adettendir. Şöyle bir hoş geldiniz diyelim. En nihayetinde burası bizim evimiz. Dinleyicilerimiz de misafirlerimiz. Öyle görüyoruz gerçekten bütün programcılar olarak. Biz de sizin bulunduğunuz yerlere misafir oluyoruz. Böyle karşılıklı hoş bir sohbet oluyor. E şarkılar da olunca tabii işin ucunda. Çünkü bizi birleştiriyorlar. Yani Türkiye'nin, dünyanın dört bir tarafında gerek çalışırken, gerek evlerinde, gerek yollarda bir sürü kralcımız var. Binlerce kelimesi az kalır. Milyonlarca dinleyicimiz var sevgili kralcılar. O yüzden biz buralarda güzel şarkılar çalmakla mükellefiz. Şöyle cuma akşamımızı daha da güzelleştirmek adına yaşayan efsanemizi sahnemize davet edelim.
Çok konuştum be ablam, hadi be.
Çok güzel bir şarkıdır çalacağım şarkı. Bilenler mutlaka vardır, bilmeyenler için güler geçersin diyecek Cengiz Baba.
Giderken ardına dönüp baktın mı? Ne bıraktın bende, ne istiyorsun? Giderken ardına dönüp baktın mı? Ne bıraktın bende, ne istiyorsun? Yarını olmayan bir aşktan başka ne verdin ki bana, ne bekliyorsun? Yarını olmayan bir aşktan başka ne verdin ki bana, ne bekliyorsun? Sönmüş bir ocakta duman tüter mi? Yaralı bir kalpte sitem biter mi? Sönmüş bir ocakta Duman tüter mi? Yaralı bir kalpte sitem biter mi? Şimdi pişman olman söyle yeter mi? Ne verdin ki bana, ne istiyorsun? Şimdi pişman olman söyle yeter mi? Ne verdin ki bana, ne istiyorsun? Yılları geriye getir öyle gel. Aşkıma borcunu öde öyle gel. Yılları geriye getir öyle gel. Aşkıma borcunu öde öyle gel. Aramızda varken böyle bir engel. Bomboş ellerinle ne geliyorsun? Aramızda varken böyle bir engel. Bomboş ellerinle ne geliyorsun?
Garanti B B V A Sanal Pos'la size her yer dükkan. İşinizi internete taşımak için siz de otuz Eylül'e kadar Garanti B B V A Post nokta com nokta tr veya Garanti B B V A Mobil'den sanal posa başvurabilir, yüz bin liraya kadar yüzde sıfır komisyonla ertesi gün ödeme fırsatından faydalanabilirsiniz. Üstelik ilk yıl sanal pos ücreti ve işlem başına ekstra ücret de yok. Garanti B B V A Sanal Pos'un geniş ürün yelpazesinden kendinize uygun ödeme yöntemini seçebilir, sanal dükkanınızı Garanti B B V A Sanal Pos'la büyütebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi Garanti B B V A Post nokta com nokta tr'de.
Anladık Garanti B B V A birader ya.
Aşığın dilinden anlar dediler, sevenin halini bilir dediler. Aşığa İstanbul cennet dediler, onlara inanmasaydım keşke. Aşığın dilinden anlar dediler, sevenin halinden bilir dediler. Aşığa İstanbul cennet dediler, onlara inanmasaydım keşke. Yalan olmuş her ne varsa bu şehirde sevmek hata. Doğrusuyla, duygusuyla yaşanmıyor aşklar burada. Hep sahteyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun. Öldüren bir zehir, böyleyse bu şehir İstanbul olmaz olsun. Hep sahteyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun. Öldüren bir zehir, böyleyse bu şehir İstanbul olmaz olsun.
Jettir baba.
Aşığın dilinden anlar dediler, sevenin halini bilir dediler. Aşığa İstanbul Cennet dedi. Onlara inanmasaydım.
Ölmek, korkmadan seninle ölmek isterim, seninle yaşamak, seninle gülmek, hayatı seninle sevmek isterim. İhtiyacı var, ihtiyacı var, ruhumun sevgine ihtiyacı var.
Ölümüne bundan sonra.
Şu gençlik ömrümün, bir çare gönlümün, sana her günümün ihtiyacı var. İhtiyacı var, ihtiyacı var, ruhumun sevgine ihtiyacı var. Şu gençlik ömrümün, bir çare gönlümün, sana her günümün ihtiyacı var.
Türkiye'nin aküsü ileriye götürür.
Yiğit.
Sürücüler tedbirli olmalı. Ege'de yerel sağanak yağış var, tedbirli olunmalı.
Ah yüreğimde bitmişler, çareleri yok. Hayattan kopmuşlar, tutan Yok feryadım yaşarken ölenler için. Hayattan kopmuşlar, tutanları yok. Feryadım yaşarken ölenler için. Ölenler için, ölenler için. Feryadım yaşarken ölenler için. Ölenler için, ölenler için. Feryadım yaşarken ölenler için. Bir dünya kurmuşlar kendilerine, ruhunu kaybetmiş bedenlerine. Kahredip durmuşlar kendilerine. İsyanı.
Amına kodumun çocuğu hep o soldaki pezevenk yüzünden ha. Kendi şeridine gitmiyor, önüme atlıyor şerefsiz.